İrade Ana Haber Bülteni'nden hepinize iyi akşamlar. Ben Sultan Özkaraman. Takvimler on yedi Mayıs Cuma'yı gösterirken bugün yine halkın gündemini halkın ekranlarına getirmeye gayret edeceğiz. Belediye Başkanı Doktor Adem Uzun su sorununa ilişkin konuştu. Şehirde su kayıp kaçak oranının şu an yüzde elli civarında olduğuna dikkat çeken Uzun, altyapının yıllardır ihmal edildiğini ve su borularının önemli bir kısmının ömrünü tamamladığını ifade ederek, "İnanın çelik borular kevgire dönmüş durumda" dedi.
Zaman zaman basında gündeme çok geliyor. Hatlarda işte patlak var, işte belediyede yine su patladı. Şimdi hatların ömrünün dolduğunu görüyoruz. kırk beş yıl olmuş, elli yıl olmuş. Hatta arkadaşlarımız tamir yapıyorlar. O tamir yaptıkları yerden bir tanesini de ben görme fırsatını elde ettim. İnanın o çelik borular kevgire dönmüş durumda.
Üretiyorum o halde varım projesi kapsamında Akıncılar'da iki yüz yirmi bin adet salçalık domates fidesi, yüz on bin adet de salçalık kapya biber fidesi dağıtıldı. Sivas İl Müftülüğü'nce yürütülen Gençliğe Değer Projesi kapsamında Sivas Bilişim Teknolojileri Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi öğrencilerine yönelik Merkez Hüdayi Camisi'nde Cami Gençlik Buluşması programı düzenlendi. Sivas'ta on on altı Mayıs Engelliler Haftası dolayısıyla program düzenlendi. Programda Şifaiye Özel Eğitim Uygulama Okulu, Şefik Güngör Özel Eğitim Uygulama Okulu, Ahmet Kutsi Tecer Özel Eğitim Meslek Okulu öğrencileri için mezuniyet töreni gerçekleştirildi. Süper Lig'in otuz altıncı haftasında oynanan Sivasspor Başakşehir maçı sonrası kurula sevk edilen teknik direktör Bülent Uygun ve futbolcu İbrahim Akdağ bir maç ceza alırken basın sözcüsü Gökhan Karagöl'e de üç ay hak mahrumiyeti cezası verildi. Bültenimizi burada noktalıyoruz. Hafta başında yine aynı saatlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.